Herkese selamlar. Bilenler kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl Ayar. Bugün Sırat Köprüsü'nü konuşacağız. Sırat Köprüsü nedir? Sırat Köprüsü'nden geçişler nasıl olacak? Bu konuyu daha detaylı bir şekilde birlikte inceleyeceğiz. Sırat Köprüsü cehennem üzerinden cennete erişimi sağlayan ip kalınlığında ve kılıçtan keskin olarak belirtilen bir köprüdür. Ancak bunun daha detayına indiğimizde daha farklı anlamlar ortaya çıkar. Şöyle bakarsak aslında sırat köprüsü insanların içerisindeki bulunan, yani kötülüğü ve iyiliği ayıran o ince hassas çizgi gibidir. İnsanlar o çizginin üzerinde istedikleri anda kötülüğe de başvurabiliyorlar, istedikleri anda iyiliğe de başvurabiliyorlar. Yani bu nefsinizle alakalı bir şeydir. İşte sırat köprüsü nefsiniz ve sizin aranızdaki bağlantıdır. Böyle olunca nefsinizden gelen kötü istekler sizi sırat köprüsünden, yani o çizgiden sola saptırır. Yani cehenneme düşürür. Eğer nefsinizden bir iyilik gelirse cemali bölgeye, yani sırat köprüsünden geçerek cennete eriştirir. İşte sırat köprüsünü böyle düşündüğümüzde sırat köprüsü siz olmuş oluyorsunuz. Yani sırat köprüsü insanların kendisindeki ince bir çizgidir. Bu ince çizgide günaha yatkınlık ve sevaba yatkınlık vardır. Kim sevaba yatkın olursa o ince çizgi üzerinden cennetine erişecektir. Şöyle de düşünmemiz gerekir. Gönlün senden geçerse sen de o köprüden geçersin. Yani sırat köprüsündeki o ince çizgi içinden gelen iyilik ve kötülük hislerini ayıran ince çizgi olduğunu bilenler sevaba daha yatkın olarak köprüyü geçenler olacaklar. Nefsin ve sen birlikte birbirinizi anladığınız vakit günahlardan uzaklaşır, arzuların cemali yönde çalışır. Böylece sırat köprüsünü Allah'ın izniyle gönlünden geçersin. İşte sen Gönlünden geçebilirsen, gönlün de senden geçerek seni sırat köprüsünden cennete ulaştırır. En önemli olan nokta gönlünün senden geçebilmesi, yani gönlün senden razı olacak. Yaptığı işlerden dolayı rahat olacak. Eğer bu şekilde olursa sen de sırat köprüsünden geçmiş gibi olacaksın. Yani vicdan, insanın vicdanı, gönlünün el vermesi gibi sırat köprüsünü düşüneceksiniz. Gönlünüz iyilik yönünde razı olduysa, kendini tamamladıysa, ben tamamım dediyse zaten sırat köprüsünden geçişler cennete eriştirecektir. Sırat köprüsünü bu şekilde düşüneceğiz. Sırat köprüsü bizlere anlatılan ip kalınlığındaki ve kılıçtan keskin oluşunun sebebi işte bundan dolayıdır. Yani siz öyle bir çizgi ortasındasınız ki her an her şey olabilir. O ipten düşebilirsiniz ve çok keskindir o ip. Yani nefsiniz keskin emir verir sizlere. Vesvese, vesvese verir kötülük için. İyilik için nefsinizin terbiyeli olması gerekir. Nefsi terbiyeli olmayan devamlı olarak vesvese vererek kötülüğe yatkınlaştırır. İşte sırat köprüsü budur. Gönlün senden geçerse sen de o köprüden geçersin. Gönlün yaptığından razı olur, iyiliğe erişirse sen de o köprüden geçerek Allah'ın güzelliğine, cemaline erişirsin. Sırat köprüsü böyledir. Sırat köprüsü konumuz bu kadar. Kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Diğer konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.